Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, çok değerli hemşerilerim, bugün bizim için gerçekten bir bayram günü. Çünkü biz örgütlerimizle birlikte büyük bir demokrasi şenliğinden çıkarak bugün buraya mazbatamızı almaya geldik. Her birinize saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. 39. Olağan Zonguldak İl Başkanlığı Kongresi'nde gerçekten bir muhteşem demokrasi şöleni ve bayramı yaşandı. Bu da istatistiklere şöyle yansıdı. 528 tane oy atabilecek delegemizin 501 tanesini, yani oransal olarak %95'ini sandığa getirebilme başarısını işte bu örgüt gerçekleştirdi. Ben bu anlamda demokrasimize katkı sunan, değer veren Cumhuriyet Halk Partilileri ve Zonguldak halkını sizlerin huzurunda bir kere daha bu oran yüzünden tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Partimiz muhakkak ki çok sesli bir parti. Arzu ettiğimiz de zaten budur. Demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla yerleştiği, işletildiği ve yaşatıldığı bir partiden bahsediyoruz. O da 102 yıllık çınarımız Cumhuriyet Halk Partisi. Bugün burada 8 ilçe başkanımız, belde başkanlarımız, belediye başkanlarımız ve il genel ve belediye meclis üyelerimiz ve örgütümüzün tüm birimleriyle, gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla hedefimiz sadece ve sadece 102 yıllık çınarımızı iktidara taşımaktır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Evet, çelikten bir iradeyle, bükülmeyen bir bilekle bugün itibariyle, bu dakika itibariyle partimizi dün yaptığımız gibi tekrar sokağa taşıyarak, tekrar alanlara taşıyarak, tekrar miting alanlarında buluşarak nefesimiz hiç kesilmeden, enerjimiz hiç bükülmeden ne bir adım geri atacağız, ne bir sözümüzü eksik söyleyeceğiz, ne de bir santim eğileceğiz, ne de korkacağız. Bütün örgütümüz bizle beraber iktidar olma hedefine hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz.
Zonguldak'ta biz 8 tane ilçe başkanlığımızın liderliğinde, önderliğinde, il başkanlığımızın koordinasyonunda, belediye başkanlarımızın ve yerel yönetimlerimizin bize verdiği güç ve destekle, belediye meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle biz çok büyük bir aile ve çok büyük bir örgütüz. Örgütlü gücümüzü nasıl bu il kongresinde gösterdiysek, sandığa bunu yansıttıysak, nasıl yerel seçimlerde 8'de 6 yapma başarısına gerçekleştirebildiysek, ilk yapılacak olan genel seçimlerde 8 tane ilçe başkanımızın liderliğinde, il başkanlığımızın koordinasyonunda, yerel yönetimlerimizin sosyal belediyecilik hizmetleriyle bizlere itici güç olmasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımaya 8 ilçe başkanımla birlikte and içiyoruz, yemin ediyoruz, söz veriyoruz diyorum. Ve son sözümüz de şu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden hiçbir zaman ayrılmayacağımıza söz veriyoruz. Ve birazdan Alevi Kültür Dernekleri Zonguldak Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu öğrencilerimize burs sağlamak için düzenlemiş olduğu kermese hep beraber katılacağız. Hacı Bektaş Veli ne demiş? İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır.